Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün babamla birlikte Squid Game'in başka bir oyununu oynayacağız. Bildiğiniz üzere arkadaşlar biz Squid Game ile ilgili bir sürü videolar çektik. Bir tane şekerini yaptık.
Şekerini yaptık.
Sonra şekerini kırmamaya çalıştık.
Şeker oyununu. Şimdi misket oyununu oynayacağız.
Şeker oyunu.
Arkadaşlar elimizde şu şekilde 16 tane misketimiz var. Normalde dizide onar onar 20 tane misket vardı. Ama bizim elimizde şu an 16 tane misket olduğu için 16 tane misketle oynayacağız. Squid Game dizisinde misketlerle birden fazla oyun oynanıyordu. Tek mi çift mi yalak oyunu vardı. Ve başka birkaç tane daha oyunlar vardı misket oyunlarından. Biz evimizde oynayabileceğimiz ne olabilir diye düşündük. O dizinin içerisindeki oyunlardan bir tanesini oynamaya karar verdik. Tek mi çift mi oyunu oynayacağız miskette.
Ve bunun için iki tane çantaya ihtiyacımız var.
Yani o da biraz esprisi olsun dedik çektiğimiz videoların.
Arkadaşlar aslında şimdi şöyle. Bunlar çantalar benim. Babama da pembe çanta vereceğiz.
Tamam bakalım. Şimdi arkadaşlarım oyunumuz basit. 8'er 8'er dağıtacağım misketlerimizi biz. Elif Ecrin'le paylaşacağız. Elif Ecrin çantadan alacağız. Elimizi daldıracağız çantaya. Artık kaç tane misket almak istiyorsan, örneğin tek mi çift mi olaylarını biliyorsun değil mi?
Hı hı.
2, 4, 6, 8 bunlar çift. Tek olan sayılar da 1, 3, 5, 7 gibi olan sayılar. Örneğin sen sırayla çekeceksin. Ben de çekeceğim elimle. Şimdi sen söyleyeceksin tek mi çift mi diye.
Tek mi çift mi?
Benim elimdekini bilirsen eğer şayet, tamam mı?
Ha öyle.
Sen kazanacaksın. Bir tane bilye sen alacaksın. Şu an örnek deneme yapalım.
Anladım. Tamam. Tek mi çift mi?
Çift.
Evet.
Tamam, 4 tane bilyesi çıktı Elif Ecrin'in. Ben içerisinden bir tane bilyemi alacağım. Şimdi Elif Ecrin'de sıra. Şimdi tek mi çift mi?
Tek.
Tek mi? Elif Ecrin de bildi. Bir tane bilyemi Elif Ecrin'e vereceğim. Bu şekilde bilyemiz bitene kadar devam edeceğiz. Şimdi paylaşalım Elif Ecrin.
Çantamı takdim ediyorum.
7, 8. Ben 8 tane bilye aldım. Elif Ecrin sen de 8 tane bilye al.
Bir.
Çantam da çok güzel değil mi arkadaşlar?
Bu da fazla da.
Fazladan mı o?
Hı hı.
O zaman şu bilyeyi ben şuraya koyayım. Ben şu kendi bilyemi alayım. Şimdi sen başla istersen.
Tek. Bir tane bilye sana vereceğim. Çantana koyuyorsun onu da.
Teşekkürler, çok makbule geçti.
Şimdi sıra bende. Bir dakika, gördün herhalde sen. Tek mi çift mi? %50 şansım var zaten bu oyunda.
Tek.
Arkadaşlar Elif Ecrin yine kazandı. Bir tane bilyemi daha alıyor. Şimdi sıra sende Elif Ecrin.
Tek mi çift mi?
Çift. Of. Hep kaybediyorum. <laughs> Eleneceğim. Şimdi az bir bilyem kaldı. Bilye azalınca da sıkıntı <laughs> büyük arkadaşlar. Tek mi çift mi?
Çift.
Tekti. Bir tane bilye alabilir miyim? Şimdi sıra sende. Daldır eline.
Tek mi çift mi?
Çift. Bir tane bilye alayım.
Ya bu böyle oldu ya?
Normal dizide 30 dakikaydı. 30 dakika içerisinde artık kimin bilyesi fazlaysa o kazanıyordu. Şimdi tek mi çift mi?
Çift.
Tek. Bir bilye alayım.
<laughs>
Şimdi sen de çantayı daldır eline. Çift. Koyduğunu görmedim çünkü koymadım. Evet, bir tanesini daha alayım. Elif Ecrin'in bilyeleri azalmaya başladı. Sıra bende şimdi. Tek mi çift mi?
Tek.
Evet. Bir tane bilye aldın. Ha, sıra sende şimdi. Çift. Evet. Az önceki aldığım bilyeyi geri alayım ben. Tek mi çift mi?
Tek.
Çiftti. Bir bilye daha alayım. Bilyemi saymak istiyorum arkadaşlar. Çünkü elinde kalan bilyeler azaldı Elif Ecrin'in. O yüzden artık şansım daha artmaya başladı. 3, 4. Evet. Sende 6 tane bilye kalmış. Şimdi sıra sende mi? Sen öyle elinde hazır tutarsan ben anlarım hemen. Tek mi çift mi?
Tek.
Ah. Bir tanesini alıyorsun. Şimdi sıra sende.
Tek mi çift?
Tek.
Çifti.
Ah. Yine başa dönüyoruz gibi sanki. <laughs> Değil mi Mustafa? Tek mi çift mi?
Çift.
Tekti. Bir tane bilye alayım. Bunu süreli de yapabilirsiniz. Dediğim gibi dizide 30 dakikaydı. Siz isterseniz 5 dakikada yapabilirsiniz. Tek mi çift mi?
Tek.
Ne? Ben verdim bildiğim mi? Kaç tane kaldı? Evet. Öyle gösterme, gösterme.
Biraz doldurayım.
Tek.
Bakalım.
Evet, tek. Şimdi biraz oyunu heyecanlandıralım Elif Ecrin. Kural değişikliğine girelim. Örneğin ben 5 tane bilye aldım. Sen de elinden bir tane çek. Yani herhangi bir bilye çek. Bir tane demişim, fark etmez. Yani 2 tane çektim varsayıyorum, tamam mı? Oyunu biraz hızlandıralım. Yoksa bu sürekli gidip gelecek. Bakayım eline.
Evet.
Kaç tane bilye var? Örneğin sana sordum tek mi çift mi diye. Sen bilemedin. Bende 5 tane var. Sende 2 tane var. 3 tane alıyorum ben senden. Tamam.
Tamam.
Anlaştın değil mi? Anlaştık değil mi?
Bir fazlası mı oluyor?
Ya hayır, bir fazlası değil. Örneğin sen kaç tane vardı elinde?
2.
2. Bende 5 tane var. Çıkartacağız.
3. Ha.
3. 3 tane fazla almış olacağım.
Bilemezsem tamam.
Yani bu şekilde de çabuk bitirmiş olacağız. Şimdi sıra kimdeydi? Sende mi? Tamam. Çektim ben. Tek. Tek. Şimdi ikimize eşit olduğu için sen bir tane ver bana. En azından benim kazandığım belli olsun yani. Şimdi ben çekiyorum. Sen de çek elinden. Bakalım. Çektin mi?
Çektim.
Tek mi çift mi?
Ben kendi çektim mi? Ha, çift.
Yok, benim elimdeki. Çift. Hayır. <laughs> 4 tane. Sende kaç tane? İyi, fazla, sen de fazla çekmişsin.
6.
6 tane mi? Hayır, 5 tane.
Bak. Ha evet 5 tane.
Bir tane fazla vereceğim ben sana. Bildiğin için. Şimdi sıra sende. Ben de çekecektim, doğru. Söylüyorum seninkini. Tek. O bilyeyi de alayım. İkimiz de tek çekmişiz arkadaşlar. Birer bilye çekmişiz. Değil mi saçını? Şimdi El Fecr'inde. Dur.
Gel Mustafa Çınar, sen de gel yanımıza gel. Gösterme, elindekileri gösterme. Tek mi çift mi?
Çift.
Bilemedim Elif Ecrin. Tek. Sende kaç tane var? Kız bu kadar da olmaz ya.
Ama
Bakın arkadaşlar 3 el hep aynı eşit sayıda bilye çekiyoruz.
demem Demem oynayalım.
Bir tane alayım. Tamam dur. Beraber oynayalım o zaman. Hadi sen de Elif Ecrin. Sen de çekelim torbadan. Sen de çek. Gösterme ablaya ama. Alamadın mı? Tamam. Şimdi Elif Ecrin biz söylüyoruz tek mi çift mi diye. Sana soracağız. Yani biz, sen soracaksın bize. Çektin mi?
Hı hı.
Göster şu şekilde yap. Tek mi çift mi diye sor.
Tek mi çift mi?
Çift. Kaçtı? Tek mi?
5.
Sende kaç tane var? Say bakayım. 2 tane mi? Biz ablaya 3 tane vereceğiz o zaman. Ver bakayım. Biraz hızlanmış oluyor bu şekilde oyun. Şimdi biz çekiyoruz.
Ne?
Tamam şöyle çek hadi Mustafa Çınar. Gösterme ablaya. Tek mi çift mi?
Çift.
Bakalım. Aç al oğlum elini. Bir bakayım bana ver. Çift bildi. Sende kaç tane var?
5.
5. Bir tane fazla vereceğiz sana. Şimdi sen çekiyorsun.
Ben soruyorum.
Tamam. Çektin mi? Mustafa Çınar sen de çek. Gösterme ablaya. İyi yaşa. Kim dedi?
Siz soracaksınız bana.
İyi yaşa. Tek mi çift mi?
Hayır, siz bana soracaksınız. Ha, ben
Evet sorduk işte. Tek mi çift mi?
çift.
Çift mi? Mustafa Çınar kaç tane var elinde?
Tek.
Bilemedin 3 tane var. Senin elinde kaç tane var? Bir görelim ilk başta dur bir bakalım. Kaç taneydi?
5, 6.
6 tane. 3 tanesini bize veriyorsun.
Şunu vermek istemiyorum. Şimdi size sıra.
Şimdi bu bitmiyor galiba bu oyun. <laughs> Şimdi çektik. Dur. Dur.
Ne?
Ben çektim şimdi dur. Beraber çekelim hadi. Çektim. Hı. Biz soruyoruz sana şimdi.
Ama
Yani sen soruyorsun bize.
Tek mi çift mi?
Tek.
Son kararım mı?
Evet.
Hayır ya.
Bir bakalım. Kaç?
bak.
3 tane mi? Tek. Evet biz bilmişiz.
Ama ne?
Onu getir oğlum alttan. Ver kaç tane bir bakalım sayalım bir.
Ama ne?
3, 7. Bir tane daha. Yani 6, 7 tane şeyimiz var.
Ama.
4 tane vereceksin bize.
Saymayalım ha, bilyeleri saymayalım.
Bir tane mi?
<laughs> Yok yok. 1, 2, 3.
4.
Bir tane kaldı zaten. Her halükarda.
Bende daha var ki.
Var mı? Hile yapmıyorsun değil mi? Bir sayalım bizde kaç tane bileğimiz var. Mustafa Çınar.
Ama sayarsanız benim nasıl yapacağım bilirsiniz.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aşağıda da var bir tane. 12. Yani o zaman yani az kalmış bir evet bitmemiş. Şimdi çektik. Tek mi çift mi? Sen çeksene.
Tek.
Çek. Dur.
Tek.
Tek mi? Çektin mi?
Çektim, bekle şunu. Tek dedim ya.
Tamam, göster Mustafa Çınar. Kaç tane çekmiştin? Ya onu Mustafa Çınar'a. <laughs> Mustafa Çınar'a verelim. Ya Mustafa Çınar'a versin. Şimdi sen çekiyorsun.
Çektim.
Şunu da biz çekelim. Dur. Çektin mi? Göster hadi elini, sor bize.
Tek mi çift mi?
Çift.
Kaldırır mısın? <laughs> Bir bakalım.
Çift. Çift.
Çift mi Mustafa Çınar?
Evet.
Çift diyoruz. Evet. Elif Ecrin. Dur bir saniye, dur bir tane verme. Biz bak bu kadar çekmiştik.
Aa,
<laughs> Dur sayalım arkadaşlar kaç tane?
hepsini veriyorum.
2, 4, 6, 8.
12, 12.
Sen 2 tane çekmiştin. 4 tane veriyorsun. Ve bu şekilde kaybettin. Evet. Bu oyunu biz Mustafa Çınar'la birlikte kazandık arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyunu kaybettim. Arkadaşlar benim videomun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.